Hoş geldiniz. Ya Ma O K Malika Malikanesi. <laughs> Malikanesi. Aha ay Wesker'den sonra en sevmediğim katil. Akupunktur dede. Neyse ki beni hissetmedi. Ya aldın değil mi onu? Aldın aç gözlü seni. Seni aç gözlü. Aa ben de etkilendim. İyi oldu böyle. Burada kesin vardır, var. Neyse biz bunu açarız. Ay, görevim sanırım jeneratör yapmaktı. Bir maçta iki jeneratör bitirmek mi, öyle bir şey imkansız tabii. Öbür oyun elimi sürmedim bile jeneratöre. Aa niyeymiş bu? Ya bir şey söyleyeyim mi? Eskiden hala var. Dead by Daylight parodileri var. Ama eskiden çok komikti. Sürekli mahzen topla... Ah bak. Sürekli mahzen toplantısı oluyordu ya. Niye de katillerin arasında oluyor. <sighs> Ay yine başladı bu. Ah kapandı. Sanki yapıyormuşuz gibi. <gasps> Ay dede. İyi. E bu ne ya? İki tane mi var bundan? Eskiden bir tane yapıyordu sanki diye hatırlıyorum. Abo. Ay. Oo. Ama distortion'ım, aa, distortion'ım var. O yüzden çok endişelenmeme gerek yok. Adamın da barbecue and chili'si var muhtemelen. Ya. Ya.
Ya. Eski günleri özlüyorum arkadaşlar. Nerede o Hillbilly, Wraith, Nurse, Hag, Trapper? Sadece bu katillerin olduğu günler. Peki bu katilleri kim bozdu biliyor musunuz? Mersi. Ay geliyor bir de ya. Rezalet herif. Tanınlamayacaksın değil mi? Ya tanınlamayacaksındır ya. Ay inanmıyorum ya. Ay ne yapıyorsun? Ay niye ya? Niye niye? Decisive almanın zamanı mı acaba? <laughs> Arkadaşlar size iyi bir seri sunamayacağım için üzgünüm bu hafta. <laughs> Yapacağım bir şey yok yani. Görüyorsunuz. Yani takım da bir tane jeneratör açtı bu süreçte. Adam diyordur ki ne yapayım kardeşim, gördüm düşüreceğim tabii. Adam amacım öldürmek değil mi? Ay inanmıyorum, yok artık. Ay ay takıldım. Bu ne ya? Ay özür dilerim, özür dilerim. Eğer beni indirirsen hoş şeyler olmaz. Aa ben düştüm. Aa beni bıraktı. Ay öbürü kendini feda etti biliyor musunuz? Rezil adam. Tabii ki gidip alacağız onu. Kız kendini feda etti resmen. Koş kız. Bunun gideceği yok. Gel. Tabii ki buraya gelecek direkt. Hı. İyi bari Nia'yı buldu. Ben şuradan uzayabilir miyim ya? Dan dara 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 dan. Dan dara dara dan da dara dan da. Dan da. Dara dan.
Dun dun. Ah. Borcumuzu ödeyelim mi? Ha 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 ha. Tüh, bırakmadı ya peşini. Oo, oradalar. Birinin peşinde sanki. Ay yine o çocuk kızın peşinde. Hello. Bir kayıyorum bu aya, farkında mısınız? <laughs> Yampiri yampiri. <gasps> Görevimi tamamladım. Oh my Rab. Ben yine şu kutuyla oynayayım, belki bırakır onu. Aa, okey. Dun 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 dun. Bu çalışıyor mu ki? Yo. Ah be. Ya öf. You fought well, but not good enough. By Hanzo on Overwatch. Üzüldüm. Eskiden böyle direkt katiller beni bulduğunda saklandığım yerlerde e, yayın yaptığım zamanlarda ghostladıklarını düşünürdüm mesela. Bazen böyle bir katil nerede olduğumu bilince eliyle koymuş gibi, mesela distortion'ım olmasına rağmen kendimi yayında hissediyorum sanırım. Yayında mıyım ben? <laughs> Sonra diyorum ki ben yayında değilim ya. Nereden bilsin yani? Muhtemelen bufflanmış olan add-on ya da perkler sayesinde bulmuştur. Bazen de bala oluyor tabii. Ben mesela çok Burada ha. Çok kör bir katilim. Yani gözümün önünde ayırt edemiyordum. Hala edemiyorum. Oyun çok karanlık geliyor bana. O yüzden katil oynamıyordum o zamanlar. Şu anda da öyle yani. Nerede öbür jeneratör ya bu Yui'nin yaptığı? Hı. Biz Yui'yle çok iyi jeneratör yapıyoruz. Come my little friend. <gasps> Bu şimdi başlayacak ha kutu. Yapmadık kutuyu. Bu adamın bu arada şeyi yok ha. Bak başlıyor. Ee? Ya aman. Hmm. Of, bu nedir arkadaş? Ben bundan nasıl kaçayım ya? Ben bundan nasıl kaçayım? <sighs> Neyse biz öldük zaten. Bugün de bir... Hmm. Çok da double fifi. Ay böyle var ya, cins katiller oynayanların bilinçaltını bir tık eşelemek lazım. Canım Heg'im ya. En son bir Heg oynadık, Heg'i mahvettiler. Tamam, en son oynadığımızda Heg şey oldu. Disconnect oldu server. Özlemiştim Heg'le oynamayı. Neyse görev yaptık en azından. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Bay bay.